Merhabalar, Bilinçli Ebeveyn kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oğlumla ergenlik dönemini nasıl fırtınasız, nasıl sancısız bir şekilde, sağlıklı bir şekilde atlattığımızı paylaşmak istiyorum. Belki sizlerin de ergenlik döneminde çocuklarınız varsa ya da ergenlik dönemini nasıl atlatacağınız konusunda kaygılarınız varsa anlatacağım şeyler size ışık tutabilir. Ama videoma geçmeden önce bu tarz içeriklerden memnunsanız, bu tarz içeriklerin artarak devam etmesini istiyorsanız, bu tarz içeriklere daha fazla kişinin ulaşmasına destek olmak isterseniz videomu beğenerek, kanalıma abone olarak ve yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz. Yine başlamadan önce sizleri tebrik etmek istiyorum. Şu an burada bu içeriği izliyor olduğunuza göre hepiniz gerçekten bir arayış içindesiniz. En iyisini bulmaya çalışıyorsunuz, en iyisini yapmaya çalışıyorsunuz. Şu anda burada olmak yerine pek çok eğlenceli aktivite yapabileceğinizden eminim. Ama sizler bu eğlencenizden feragat ederek şu anda bu içeriği izliyorsunuz. Biliyorsunuz kanalımızın adı Bilinçli Ebeveynlik. Hayatta en önemli şey bilinçlenmek. Siz de ebeveynlik konusunda daha iyisini nasıl yapabilirim diye araştırarak daha iyi şeyler öğrenmek istediğiniz için şu anda buradasınız. Bu yüzden hepinizi öncelikle canı gönülden tebrik etmek istiyorum. Hepimiz biliyoruz ki ergenlik dönemi insan hayatının en önemli dönemi. Bu dönem oldukça çalkantılı, duygusal iniş çıkışların yaşandığı, birçok fiziksel ve duygusal değişimin yaşandığı zor bir dönem. Ergenlik çağında çocuğu olan ailelerin büyük kaygı içinde olduğundan eminim. En azından bilinçli olanların öyle olduğunu düşünüyorum. Eğer ergenlik dönemini sağlıklı bir şekilde atlatamazsak, o dönem çatışmalı, sancılı bir şekilde geçerse, çocuklarımızı Allah korusun kendimizden uzaklaştırıp dışarılara gitmelerine, çözümü dışarıda, sevgiyi, ilgiyi dışarıda aramalarına neden olacak davranışlar sergilersek, emin olun bizim yarattığımız o boşluğu, bizden bulamadıkları ilgiyi, sevgiyi, anlayışı dışarıda aramaya başlayacaklar ve çocuklarımızı dış dünyada bekleyen pek çok tehlike mevcut. Bunu hiçbirimiz istemeyiz. İşte ben de yalnız bir anne olarak özellikle oğlumun ergenlik dönemi öncesinde bazı kaygılarım vardı. Bilinçli her anne babanın böyle kaygıları olur, buna inanıyorum. Ben de biraz kaygılar taşıyordum açıkçası ama inanın korktuğum gibi olmadı. Tabii bazı kitaplar okudum. Bir kitap okumuştum ama kimin kitabı olduğunu inanın şu anda bilmiyorum. Biz Genciz diye bir kitaptı. İncecik bir şeydi ama inanın benim yoluma ışık tuttu. Eğer bulabilirseniz ya da ben eğer kime ait olduğunu bulabilirsem sonraki videolarımda sizlerle paylaşmak isterim. Öncelikle ergenlik döneminde gençlerin en çok ihtiyacı olduğu şey anlaşıldığını bilmek.
Yani sizin onu anladığınızı hissetmek isterler. En çok anlaşılmadıklarından şikayet ederler çünkü. Ona yaklaşımınız onu anladığınızı göstermek şeklinde olmalı. Hep söylüyorum, bizler de bir zamanlar ergendik. Onun şu anda yaşadıklarını bizler de muhtemelen yaşadık. Ha, tabii devir değişiyor. Bizim yaşadığımız zamanda her şey böyle değildi. Ama yaşadık o dönem. Yani biz onları anlayabiliriz. Üç aşağı beş yukarı biz onları anlayabiliriz. Anlayışı onlardan beklemek burada <laughs> gerçekten çok büyük bir yanılgı. Benim en çok, en doğru yaptığım şey çocuğumla birlikte onun zevkleriyle, onun ilgilendiği şeylerle zaman geçirmek oldu. Şöyle örnek vereyim. Benim oğlum metal tarzı müzik seviyor. Hem de hard metal. Benim yaşımdaki biri için <laughs> gerçekten dinlemesi zor bir müzikti. Ama dinledim. Zevkle dinledim. Zevk almayı öğrendim. Neden? Çünkü benim çocuğum zevk alıyorsa, ben de onunla birlikte bir şey yapmaktan zevk alıyorsam, bu o anda sevmediğim bir şey dahi olsa zevk almayı öğrendim. Zaman zaman da ona şöyle söyledim. Ben de gençliğimde evet bu tarz müzikleri çok seviyordum. Ama anneciğim işte şimdi bak kırklı yaşlardayım. Biraz zorlayıcı olabiliyor. Yani uzun süre dinleyemiyorum. Kafam şişiyor. Ama senin yaşındayken ben de çok seviyordum bu tarz müziği diyerek onu anladığımı hissettirdim. Artı yine çok doğru yapmış olduğum bir şeyden bahsetmek istiyorum. Yabancı dizileri seyretmek. İşte o yaş grubu, ergenlik dönemi gençler tabii bizim çağımızdan çok farklılar. Teknoloji çağındalar, bilgi çağındalar. Sevdiği, takip ettiği, internet üzerinden takip ettiği diziler vardı. Hem neler izliyor, ne gibi şeyleri takip ediyor, ne gibi şeylerden zevk alıyor bunu bilmek adına haftanın belli günleri, hafta sonuydu genelde. Hafta içi okula gidiyor, spor yapıyor. Bu tarz diziler, işte Vikingler, Game of Thrones gibi örnek de vereyim. Böyle dizileri seyrediyorduk. Sonra Walking Dead vardı. İlk başlarda çok ilgimi çekmemişti ama sonrasında ben de müdavimi oldum. Yani bu dizileri baştan sona o dönem seyrettim. Ya belki bizim yaşımızdakilerin izleyeceği tarzda içerikler değildi ama inanın çocuğunuzla birlikte yaptığınız zaman hoşunuza gidiyor. Ben bunun canlı örneğiyim. Bana sorsanız o tarz dizileri içerik olarak söyleseniz o zamanlar izlemem derdim belki ama oğlumla izledim. Gerçekten büyük zevk aldım. Dediğim gibi onun dinlediği müzikleri zevkle dinledim. Asla eleştirmedim. Ya bu nasıl bir müzik, böyle şey dinlenir mi, bu gürültü? Hayır, kesinlikle böyle şeyler söylemedim. Ama yaşım gereği bu tarz müzikleri çok fazla dinleyemediğimi, başımın ağrıdığını, beni gençken çok sevmeme rağmen şimdi çok fazla dinleyemeyeceğimi de kendisine ilettiğimde zaman zaman benim sevdiğim tarz müzikleri de birlikte dinledik. Özellikle arabayla, oğlumla bir yerlere giderken uzun yolda diyelim, onun sevdiği müzikleri arabada bangır bangır dinledik. İnanın bu onu o kadar mutlu etti ki. Onun mutluluğu beni de mutlu etti. Sonra saatlerce oturup altyazısı olmayan İngilizce, Allah'tan İngilizce bilgim vardı, altyazısız da olsa dizileri seyredebildim ama siz altyazılı da dinleyebilirsiniz. Onun sevdikleri şeyleri birlikte yapmak onlara o kadar iyi geliyor ki aranızdaki bağı o kadar çok güçlendiriyor.
Artı yine çok iyi yaptığım bir şey, çocuğumla her konuda sohbet edebilmek. Genelde onun sohbeti başlatmasına izin vererek, sohbeti onun yönetmesine izin vererek, onun konuşmak istediği konularda sohbet ederek bunu yaptık. Hatta şunu hatırlıyorum, bazen balkonda uzun sohbetler yaptığımızda biraz da hararetli geçiyordu sohbetlerimiz. Alt komşumuz ya siz tartışıyor musunuz, sohbet mi ediyorsunuz, ben anlayamadım derdi hep. Benim oğlum lise yıllarından itibaren tarihi çok seviyordu. Yakın tarihi özellikle. Zaten liseden sonra da anne ben tarih okumak istiyorum dediğinde ben ona tabii ki oğlum senin isteğin, senin ilgin neyse ben onu desteklerim dedim ve tarih bölümünü kazandı ve okudu. Pek çok aile buna da karışıyor biliyorsunuz. Yani ergenlik dönemindeki çocuklarınızın ilgilerine, yeteneklerine destek olmanız gerekir. Burada spordan da bahsetmek istiyorum. Benim oğlum ortaokul yıllarından itibaren kaleci olmayı çok istiyordu. Kaleciydi ve bir altyapıda bulunduğumuz şehirde, o zaman Muğla'da, Muğla merkezde oturuyorduk. Muğla Spor altyapısında spor yapıyordu. Çok ağır antrenmanları vardı. Ben buna da müdahale etmedim. Ben velilerimizden çok fazla bunu duyuyordum. Yani derslerine engel olur diye sporu bıraktırdık. Derslerine engel olur sporu bıraksın mı gibi bir bazen tavsiye de alanlar oluyordu. Israrla spora devam etmesini söylüyordum. Ben kendi oğlumda yaşadım. Ergenlik döneminde hiçbir kötü arkadaşa, hiçbir kötü alışkanlığa, hiçbir kötü olaya bulaşmadan, bunların hiçbirine karışmadan benim çocuğum ergenlik dönemini tertemiz atlattı. Bunun sebebi de spordur. Yani spor yapan bir genç kötü alışkanlıklar edinemez. Kötü arkadaşlıklar, kötü ortamlar edinemez çünkü onlara vakti yok. Zaten okul ve antrenmanlar benim oğlumun hafta içi bütün zamanını alıyordu. Bazen hafta sonuna da sarkıyordu. Bu şekilde meşgul olan, enerjisini atan, güzel aktivitelerle zamanını değerlendiren gençler kötü alışkanlıklara, kötü ortamlara maruz kalmadıkları için dış dünyanın tehlikelerinden de uzak kalmış oluyor. Hatta spordan bahsetmişken şunu da söyleyeyim sizlere. Oğlum PlayStation oyunlarını da çok seviyordu. Zaman zaman arkadaşlarını eve davet ediyorduk. Sabahlara kadar PlayStation oyunları oynuyorlardı. Artı şunu da buna ilave edeyim. Zaman zaman arkadaşları olmadığında yine PlayStation oyunu oynamak istediğinde işte FIFA oyunları, futbol oyunu en çok oynuyordu. Ben ona partnerlik ediyordum. Yani iki kişilik oyunlar bunlar, belki biliyorsunuzdur. Beraber oturup çok iyi oynayamasam da ben oğlumla FIFA oyunlarını, futbol oyunlarını PlayStation'da çok oynamışlığım vardır. Size tavsiye ediyorum. Yani çocuklarınıza eşlik edin. Onu anladığınızı, onunla aynı şeylerden zevk aldığınızı ona gösterin. Bu gerçekten aranızdaki bağı çok fazla güçlendirecek.
Sizin eğer ergenlik çağında çocuğunuz varsa siz neler yapıyorsunuz? Çocuğunuzla nasıl yakın temas kuruyorsunuz? Onunla ilişkinizi nasıl yakın tutuyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim. Tekrar söylüyorum, eğer çocuklarımızla ergenlik döneminde sağlıklı ilişkiler kuramazsak, onları anladığımızı göstermezsek, onlarla birlikte güzel vakit geçirmez, onları sarıp sarmalamazsak, çocuğumuz bizde bulamadıklarını dış ortamlarda aramaya başlarlar ve hepimiz biliyoruz ki dış dünyada onları bekleyen pek çok tehlike var. Sizden ricam, lütfen çocuklarınızı sımsıkı sarmalayın, ona sevginizi, ilginizi, şefkatinizi her zaman koşulsuz gösterin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve sonraki içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.